Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava grubunun enerjik mi enerjik üyesi İkizler Burcu'nun bir açılım yapacağız. Genel bir değerlendirme, genel bir mesaj alma açılımı olacak bu arkadaşlar. Her konuyu kapsıyor. Evet, sizler durumunuza göre alabilirsiniz. Evet, hava grubunun Merkür çocuğu, hava grubuna mensup Merkür, Merkür'ün çocuğu, İkizler Burcu, iletişim, konuşma, canlılık, hareket. Evet, zeki olma özelliğiyle öne çıkıyor biliyorsunuz. Bakalım ne gibi mesajlar alacağız. Ee, yükselen ve ay burcunuz da ikizler olabilir veya e, aklınızdaki kişi ya da herhangi biri için dinliyor olabilirsiniz. O kişinin burcu ikizler olabilir arkadaşlar. Evet, en doğru mesajları almayı niyet ediyorum. Burçlar serimizin üçüncü videosu İkizler Burcu için. En doğru mesajları almayı niyet ediyorum. Hava grubuyla ilgili genel açılımı da dinlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar o videoyu. Evet. Kılıç Kralı'yla açtık. Tam hava elementi kartı geldi arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle kameranın göreceği açı alalım iyice. Çayınızı kahvenizi alın. Hadi başlayalım açılımımıza arkadaşlar. Ben çayımdan bir yudum alayım. Evet, Kılıç Kralı kartıyla sizler zeki, meraklı, iletişimi güçlü, öğrenmeye açık, istekli, araştırmayı, bilgiye ulaşmayı seven bilge bir insansınız arkadaşlar. Eğitime önem verirsiniz. Eğitim, kültür sizin için çok önemlidir. Entelektüel bir yapınız var. Entelektüel olmaya çalışırsınız. Ancak şu anda iş ve eğitim konularında bir durgunluk, durağanlık yaşıyor olabilirsiniz. Askıda kalan bazı konularınız olmuş olabilir. Askıda kalan bir eğitim süreci veya bir iş, e, işle ilgili, kariyerle ilgili bir durum askıda kalmış olabilir. E, Bu arkadaşlar bu süreçte bir takım duygusal karmaşalar, zorluklar, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Belirsizlik yaşamış olabilirsiniz. Özellikle aşk hayatında ve aile hayatınızda arkadaşlar. Ee, evlenip yuva kurma istediğiniz, e, böyle tek çatı altında bir arada yaşamak istediğiniz kişiyle ilgili bir belirsizlik, bir hayal kırıklığı, bir depresyonist, depresyonik bir durum, depresif bir ruh hali içinde olma durumu gösteriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. E, Burada e, bu kişi, aklınızda bir kişi varsa eğer, bu kişi size evlilik, yuva olma teklifiyle gelecek de olabilir ve bu belirsizlikleri giderecek olabilir. Hayatınızda olan belirsizlikleri ya da o kişinin yarattığı belirsizlikleri giderecek olabilir. Bu askıda kalan durumları çözecek olabilir arkadaşlar. Ve bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirecek. Bunu e, böyle çok zamana yaymayacak ve hızlı bir şekilde gerçekleştirecek olabilir arkadaşlar. Kartlardan aldığımız mesajlara göre. Evet, bu e, gerçekleştirdiği bir takım şeylerden sonra ilişkiniz dengeye gelecek olabilir. Evet, ilişkide dengesiz durumlar, kötü giden şeyler dengeye gelecek olabilir arkadaşlar. Bu kişinin burcu yay burcu olabilir ve balık burcu enerjili olabilir. Yani hava elementi, e, özür diliyorum, ateş elementi ve su elementi burçlarına mensup da olabilir arkadaşlar bu kişi. Evet, burada bazı konuların e, dengeye gelme e, durumu da var. Yani aşk ve ilişki konusu dışında herhangi bazı e, dengesiz durumlar ya da uğramış olduğunuz haksızlıklar varsa, sorunlar, sıkıntılar varsa bunlar da dengeye gelecek olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte. Evet, ben burada e, biraz daha kart almak istiyorum. Bakalım biraz daha soralım arkadaşlar. Genel durumunuz hakkında en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Evet, genel durum hakkında en doğru mesajları almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Başka mesajlar da alalım bakalım burada. Güneş kartı, Aziz kartı, değnek üçlüsü, değnek sekizlisi, tılsım dokuzlusu, tılsım ası ve değnek yedisi. Evet arkadaşlar, burada yine şöyle bir mesaj aldım. Sizler böyle biraz daha dini inanç konusunda arkadaşlar gelgitlerde olan, böyle kafasına çok yatmayan, böyle düşüncesinde oturtamadığını, düşüncesinde bazı şeyler oturmadığı arkadaşlarım varsa dini inanç konusunda. Burada inancınız böyle daha da artacak olabilir yani bu süreçte inancınızı arttıracak, sizi böyle manevi boyuta taşıyacak. Daha çok hani böyle kalp gözüyle görüyor derler ya, kalp gözüyle göreceğiniz bazı şeyleri, e, olaylar yaşayacak olabilirsiniz. Bir takım böyle sırlı olaylar yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, sizler eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa böyle geleneklerine bağlı, saygılı, inançlı, değerleriyle yaşayan, ailesine, yuvasına düşkün olan, sağlam karakterli, güvenilir bir kişiyle karşılaşacak, tanışacak olabilirsiniz. Bu kişi bireyselliğine düşkün olacak. Yani özgür ruhlu olacak, ayakları yere sağlam basan birisi olacak, güçlü olabilir. Kendisini yetiştirmiş, geliştirmiş birisi olabilir ve hayatınızda güneş gibi parlayacak bir e, şekilde geliyor. Yani hayatınız güneş gibi parlayacak o kişi sizin karşınıza çıktıktan sonra ve bu ilahi bir karşılaşma olacak arkadaşlar. İlahi tarafından karşınıza çıkarılan bir e, kişi olabilir bu. Bu kişi Aslan Burcu elementinden, Aslan Burcu olabilir, ateş elementine mensup diğer burçlardan olabilir, Koç, Yay. Yay burcu az önce çıkmıştı farkındaysanız. Evet, Aziz Burcu, Aziz kartıyla Boğa Burcu, Boğa, Başak, Oğlak enerjili bir kişi olabilir arkadaşlar. Evet, bu aklınızdaki kişi ise eğer ya da karşınıza çıkacak yeni bir kişi ise eğer bunun bu kişiyle zorlu süreçlerde yaşayacak olabilirsiniz. Ancak siz bir mücadele ederseniz diyor, işler yoluna girebilir. Mücadele etmeniz gereken bazı durumlarla karşı karşıya kalacak olabilirsiniz diyor arkadaşlar. Kartlardan aldığım mesaja göre. Evet, burada daha çok böyle aşk ve ilişkilerle ilgili mesajlar geldi e, gördüğüm kadarıyla. Genel durumumuzda şu an gündemimizde genellikle bu olabilir ya da bu olacak olabilir arkadaşlar. Evet, e, burada bu kişiyle karşılaşmanız, eğer ki karşılaşmadıysanız böyle aniden beklemediğiniz bir anda olacak olabilir arkadaşlar. Bunu da eklemek istiyorum. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Ee, kartlardan gördüğüm her şeyin her versiyonunu söylemeye çalıştım. Genel açılım. Evet, teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Aldım, kabul ettim de yazabilirsiniz. Kanalıma destek olmak ve daha çok kişinin karşısına videolarımızın çıkmasını istiyorsanız, daha çok kişiye ücretsiz rehberlik ve farkındalık kat, katılmasını isterseniz, e, güzel bilinç, bilinçaltı okumaları yapılmasını isterseniz ve herkesin yüksek hayranı olan bu videoların karşılarına çıkmasını isterseniz hype butonuna tıklayarak bana ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hype butonu ücretsizdir. Teşekkürler butonu hemen yanında. YouTube'un yeni özelliğiymiş. Ben de yeni e, öğrendim arkadaşlar bunu kısa bir süre önce. Evet. E, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepiniz sevgiyle kalın. E, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.